Merhabalar sevgili arkadaşlar. Tarot Rehberi İlknur kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sevgili arkadaşlar uzun zamandır gene video çekemedim. Gene yoğunluktan dolayı kusura bakmayın. Hepinizden kocaman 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 özürler diliyorum. Şimdi bugün sizlere yapacağımız açılım ex partnerim dönüyor mu? Aklımdaki kişi siz nasıl değerlendiriyorsanız. Ancak burada tabii ki açılıma başlarken e, niyet ettiğim kişi görüşemeyenler. Aralarında bir sıkıntı var, bir uzaklık var, uzun zamandır aramıyor, kısa zamandır aramıyor. Bir ayrılık kararı aldık diyorsanız, artık beni aramıyor, telefonlarıma cevap vermiyor, mesaj atsam cevap vermiyor diyorsanız gibi aranızdaki tüm sorun ve problemler adına ex partnere baktım ki ex partner açılımı da bayağıdır yapmıyorum. Ex partnerle durum ne olacak? Bu süreç nasıl ilerleyecek? Ex partneri hem konuşturacağım. Burada bugünkü konuşturma kartlarımı da yanıma aldım. Ex partner ne diyor? Ve sonuç olarak da biraz bir de işaret kartlarıyla ve Katina destesi her zamanki gibi Katina destesinden faydalanacağım. Ve Rider Waite'lardan sizler de odaklanıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ben her zaman için biliyorsunuz ben pembiş deste diyorum. Buna <laughs> pembe deste değil pembiş deste yapıyorum. Evet, pembe deste ve gold desteyle sizlerleyim. Sizler odaklanın. İlk hissettiğiniz kesinlikle o sizin desteniz olacaktır. Hissedemiyorum diyorsanız da dinlemeyeceğiz arkadaşlar. Burç açılımları yaptığım zaman dinleyin. Bu yorumların altına da lütfen burç açılımı yapın diye yazmayın. Özellikle bastıra bastıra söylüyorum arkadaşlar. Çünkü bugünkü niyetim de burçlara göre değil, daha çok e, kolektif olması adına deste seçin diye. Çünkü niyetimi o şekilde aldım. Çünkü burçlar şu an için benim bu kadar vaktim ve zamanım yok. Burçlara o kadar zaman ayıracak da durumum da yok sevgili arkadaşlar. Evet, ben pembe desteği seçtiğinizi düşünerek hareket ediyorum. Pembe destenin enerjisine niyet ediyorum. Bu desteği kim seçtiyse onun hayrına çıkabilecek tüm olasılıklar, gerçekler, her şey ortaya çıkmasına niyet ettim. Sizler için de doğru o mesaj göndermeye niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle destelerimi yanıma alacağım. Şöyle hatta. Evet, şöyle destelerimiz bize yardım etsin bakalım. Desteler ne diyecekler? Evet sevgili arkadaşlar, şöyle mi sizlerin göreceği şekilde almak istiyorum. <coughs> Çok affedersiniz.
Pardon, desteler böyle yerimi açmaya çalıştım ama olmadı. Neyse, desteleri böyle yan yana koyacağım. Hiç sorun değil. Peki devamına bir bakalım. Devamında bize neler neler diyecek. Hep beraber göreceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi destelerden, bu desteleri açmadan öncesinde de pardon, bir konuşturma kartı alalım. Partneriniz ne söylüyor, neler istiyor, neler söylemeye çalışıyor? En azından onun enerjisini de görmek istiyorum. Şu anki durumda pembiş desteği seçenlerin partneri ne söyler? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Bu insanla ilgili sizin dışınızda kişinin e, hala böyle bir şekilde geçmişte yaşamış olduğu sorunlardan kurtulamadığını, yeniyle yani seninle bu ilişkiye devam edip edemeyeceğinden emin olmayan bir kişi var. Ama bu insandan ben size şunu söyleyeyim, bu insandan olur. Yani bu kişi bir şekilde size geri dönüş yapar. Bakın direkt enerjisini hissettiğim durum. Ee, bu insan geri dönecek ama biraz daha bu insan için sabır ve zamana ihtiyaç var. Eğer ben gerçekten bu insanı istiyorum diyorsanız bu insan en azından e, daha kötü şeyler de söyleyebilirdi ama bunu söylemedi. Gayet naif bir şekilde bizimle konuştu. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gidelim bakalım. Hemen destemizi de bir karıştıralım. Şöyle alalım bakalım. Çok mu ışık parlıyor diyeceğim ama. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle şimdi bu açılıma başladığımızda ne dedik burada? Bu insan yeniden bir araya gelmeye geleceğimizi hissediyorum dedi. Düşündükçe geçmişe sıkışıyorum dedi. Bizi bir araya getirmeyen e, zorluklarımız var. Bunların hepsi bir karma dedi. Sen benim ruh eşimsin. Yani çok naif bir kişiden bahsediyor. Ama aranızdaki yokluk, uzun uzun mesafeler, görüşememek, yani beş aylıdır bir ayrı olan da olabilir aramızda. beş gündür, beş haftadır da ayrı olanlarımız olabilir. Maddi sebeplerden dolayı da sizinle görüşemiyor olabilir. Bu insanın biraz daha Sıkıntıların olduğunu söyler. Ancak ikinizin ortak noktasına baktığım zaman birbirinize karşı gerçekten bu ilişkide hani tekrar ayrılar, barışlar olur ya, bu tarz bir ilişkiye benziyor bu ilişki. Ayrılı, barış, barışlı bir ilişki ama bir bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Bakın burada yani bir şeyler düzelecek umuduyla devam ettiğiniz bir ilişki formatı var. Yalnız bu ilişkide üçüncü şahısların dahil olduğu bir ilişkiden bahseder. Aslında sizinle o kadar güzel, geleceğe yönelik her şeyi geride bırakarak bir düşüncesi vardı. Ve bu insan sizinle güzel hayaller kurdu ve bu hayaller sizin o insanla geleceğinize yönelik konuşmanıza ve düşünmeniz, düşünmenize neden oldu bu kişi. Aslında sizin de evet o insanla ilgili gelecek düşünceleriniz var. Bakın görüyorsunuz doğru yolda olduğunuzu ve yanlış yolda, bakın ters geldi yol kartı ama siz yanlış bir şey yaptığınızı düşünüyorsunuz. Bu da neden? Üçüncü kişiler kaynaklı. Bakın burada üçüncü kişiler kaynaklı. Benimle gezdi, tozdu, eğlendi, gönlünü eğlendirdi, gitti. Yani bana tam olarak net olamadı dediğiniz bir durumda olabilir. Şimdi bu insanın eğer ki üçüncü kişilerle ilgili bir mahkemesi varsa şayet sevgili arkadaşlar, bunun haberini alacaksınız. Eğer böyle bir durum yok, onların herhangi bir mahkemesi de yok. Ama bu insan gene de böyle bir katı kurallarla gelecek. Sana mantık çalıştıracak. Yani olması gereken neyse o şekilde davranacak sana. Ben şunu söyleyeyim, yani çok kısa bir zaman içerisinde bir haberleşmenizin olduğunu, bir karar verip döneceğiyle ilgili bir mesaj atacak size. Direkt telefonunuza mesaj gelebilir. İletişim olacak demek aslında. Şimdi şöyle bir şey söyleyecek ama. Diyor ki sizin seninle iletişime gireceğim. Tamam konuşacağım. Ben seninle güzel hayaller kurdum. Araya bazıları girdi. Bu ilişkiyi bozmamıza neden oldu. Yürütemedik. Evet. Ama ben gene bir sıkı, sıkıntının içerisindeyim. Evet, benim yolumu beklediğini biliyorum ama benim elim kolum bağlı. Beni bir şekilde tutanlar var diyor. Yani bundan dolayı ben çıkamıyorum. Beni beklediğine çok net bir şekilde bunun farkındayım dedi. Peki siz zaten onun hayatında biri olduğunu biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Net bir şekilde bildiğinizden bahsediyor. Yani onun üçüncü bir kişisinin olduğunu, hayatında birinin olduğunu bilen bir ilişkisiniz. Bakın burada üçler, üçler her yerde üçleri verdi. Başta sizinle her şekilde gayet mutlu, mesut devam ederken hayatta bazı şeyler ter, tersine dönmüş. Ve bu süreçte ben şunu söyleyeyim. Bu insanın Ağustos ayına kadar biraz daha sürecinin olduğundan bahseder. Ağustos ayından sonra e, bu ilişkide bir hareketlenme olacak. Çünkü e, sizin artık belki de şöyle bile yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımızın hayatına başka bir kişi girecek. Yani şunu sorun kendinize. Hayatımdaki şu anda beklediğim kişi terazi, kova ve e, ikizler burcundaydı.
Olanlar da vardır, olmayanlar da var. Ama hayatınıza gelecek olan kişi su grubu özelliği taşıyan ve su etkisi olan akrep, balık ve yengeç burcundan olma ihtimali de yüksek arkadaşlar. Yeni bir kişi hayatınıza dahil olabilir bu insanla ara mesafe verdiğiniz için. Yeni bir kişiye evet diyebilirsiniz. Ancak şöyle bir düşünceniz de var. Bu insanın hayatında başka bir kişi olduğuna inanıyorduk ya, ya da biliyoruz. Bu insan artık bana geri dönmez, ben bunu biliyorum. Beni sevse de geri dönemez dediğiniz bir inatçılık içerisindesiniz. Bence bu düşüncenizden sıyrılın. Böyle bir düşünceye de girmeyin. Başka şahıslar var çünkü bu işin içerisinde. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşanmış ve bunları da bir şekilde bertaraf edilebilecek bir durum. Nisan'ın yirmi ikisi yirmi üçü gibi bu insanla ilgili bir haber alışınız var arkadaşlar. Bu insanın tekrar size bir geri dönmesi ama şunu söyleyeceğim. Gene problemler net bir şekilde bitmemiş olacak. Bundan bilginiz olsun. Evet, bir iletişim var. Sizi çok merak ediyor. Ne durumdasın çok merak ediyor. Hayatına birini aldın mı almadın mı çok fazlasıyla merak ediyor. Ama küçük bir iletişim olacak. Bir mesaj atacak ama gene böyle bir soğuk, tam ben sana döndüm istediğimiz nedir bizim? Beni sevdiği için geri dönsün, beni özlediği için geri dönsün diyen arkadaşlarımız var. Bunları açılımlarımda da fark ediyorum. Ancak kişi şöyle dedik ya arkadaşlar. Çok pardon. Kişi bu. Yani ne diyor bize? Benim sıkıntılarım var dedi. Elim kolum henüz bağlı. Daha henüz çıkamam. Ama bu, bu çıkış aslında kendi yarattığı bir sorun. Bunu bilin. Ee, normalde aslında istese çıkabilir. Bunu kendi kendine yaratıyor. Ve bir iletişiminiz olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bir de buraya ne yapalım biliyor musunuz? Bir de buraya mesaj alalım. Yani bu ilişki için bize öyle bir şey söyle ki bizi aydınlatsın. Hadi bakalım bir anahtar kelime isteyelim. Evet, tembellik ve üşengeçlik. Ne dedik arkadaşlar? İstese çıkabilir. Doğru mu? Diyor ki işleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyor. Gerekirse sen ara. Yani burada bu insan eğer ki adım atmıyorsa biraz da bu kendi rahatlığı için yapıyor bunu dedi bize aslında, kısaca özü bu. Evet, burayı için daha da daha da detaylı bir açılım istiyorum. Bu bana çok da fazlasıyla hani herkese kolektifi açtığımız için sevgili arkadaşlar, daha yoğun bir şekilde destek almak isterseniz, daha detaylı bir açılım isterseniz WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. O da hemen açıklamalar bölümünde numaram mevcut olacak arkadaşlar. Abone olmanızı ve takip etmenizi tavsiye ederim. Öpüyorum arkadaşlar sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gold desteği seçen arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar hepinize. Şimdi Gold desteği için niyet ediyorum. Gold desteği de bize hayırlı olanları, hakkımızda hayırlı olanları göstermesine niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet.
Gold desteği seçtiğinizi düşünerek devam ediyorum arkadaşım. Evet, bir de konuşturma kartlarını alıyoruz. Hadi bakalım bize gold deste sahipleri, buraya odaklananlar, ikna olanlar, kendilerini burada hissedenler. Evet, bakalım partnerinizi konuşturacağız bakalım. Partner ne dermiş? Evet. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Hmm, seni çok arzuluyorum. Evet, şimdi burada sevgili arkadaşlar, buradaki kişinin de çevreyle ilgili sıkıntıları var. Ailevi sorunları, aileyle alakalı durumlardan bahsediyor. Biraz uğraşı ve mücadelesi olduğunu, çevredeki insanların bu ilişkiye müdahale edebileceğiyle ilgili bilgiler verdi. Bunları tabii ki siz e, bildiğiniz için nasıl yorum yapacaksınız, siz kendiniz karar verin ve seni çok arzuluyorum dedi. Yani bu insanda da bağınız henüz kopmamış olarak çıktı. Sevindim buna, en azından bu güzel. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Biraz kaytarmadı inşallah. Sizler konuyu daha iyi biliyorsunuz. Oh, bu biraz e, nasıl söyleyeyim size? Zorlu bir yollardan geçmiş bir ilişki bu. Bunun geçmişi de var bu ilişkinin. E, kendi aranızda yaşamış olduğunuz sınavlarınız olmuş diyor. Geçmişte çok fazlasıyla acı da çekildi. Geçmişte çok fazlasıyla sorgulamalardan da geçti. Şu anda da bazı arkadaşlarımız için hala da adli bir durumu devam edebilir. Olmuyorsa da daha böyle bir muhakeme yaşıyorsunuz. Yani olur mu olmaz mı? Devam eder mi etmez mi? Gibi gibi düşünün arkadaşım. Çünkü burada yaşanan bir hayal kırıklığı var ve bu insanın e, bir aldatılma hikayesinden bahsediyor. Basiretsiz bir enerji. Yani ne adım atıyor, ne geliyor, ne gidiyor ama senin için başkalarının, başkaları yüzünden senin kalbini çok kırdım diyen, aranızda hep bir takım bazı insanların engel olduğundan bahsediyor.
Aslında burada söylediği şu, diyor ki sen her şeyi hak ettin. Hak ettiğini de yaşamak, yaşatmak istiyorum ve bunu biliyorum. Yani sen benim için doğru insan olduğunda farkındayım diyen bir kişi var burada. Ve siz de onu zaten bu size karşı gösterdiği dürüstlüğünden kaynaklı siz de ona inandığınızı, sevdiğinizi, artık zor günlerin tamamen geride kaldığını, mutlu olacağınızı düşündüğünüz bir ilişki olmuş bu. Ancak şu ana baktığım zaman şu anda bazı sıkıntılarımızın var. Yani burada bağlı bulunduğu bazı işler var. Yani mahkemelik durum da olabilir bu insanın. Bu konularla ilgili bağlı bulunduğu bir yer var. O şekilde gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ilerleyen süre içerisinde bu insandan tekrar size bir eylem, bir adım var. Sizin sadece yapmanız gereken burada geldiği anda, döndüğü anda ona kızıp bağırmamanız. Yani burada biraz daha böyle savaş enerjisi var sizde. Biraz daha böyle kavga enerjisi var. Bunu yapmayın. Yaptığınız anda da kaybedersiniz. Bundan benden size söylemesi. Kişi size direkt geldiği nokta şurası. Bakın yüz yüze gelip bir çözüm bulmaya geliyorum dedi. Yani burada bir e, aranızda bir konuşma yaşanacak ve bu gerçekleşecek bir konuşma olacaktır. Çünkü anahtar çıktığı anda e, bizim için açılım berraklaşır. Burada da güneş kartı çıktı ki bunu destekleyen bir durum bu. Ancak dönüşümüz var ama tavır ve hareketlerine baktığım zaman kurnazlıktan bahsediyor. Evet, bazı şeyler var, dönüşümüz var ama bu kişinin daha henüz böyle bir şeyleri yapabilmek, yapmakla ilgili problemleri var. Bir belirsizlik var önünde. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yani illüzyon yaşıyor. İşte çevre dedik ya az önce de çevreden dolayı sıkıntılar yaşıyorum dedi. Evet, çevresindeki insanlar da olabilir sevgili arkadaş. Size böyle çok böyle şey değil. Net gibi gözükmemiş bu insan. Bir vardı bir yoktu diyebilirsiniz. Uzun zamandır görüşmüyorum ama bu insanla görüşürken de bana net gelmedi. Net değildi dediğiniz bir durum var burada. Sizin ise onunla ciddi ciddi beraberlik, geleceğe yönelik konuşmalar, belki mutlu olmayı tercih etmeler, tercih sebebiniz onu istediğinizi çok fazlasıyla hissettirmişsiniz. Siz sevgili Gold Deste sahipleri. Yani e, şimdi her şey dengeli olmalı arkadaşlar. Denge birinden biri çok fazla daha fazla değer vermemeli ya da daha fazla sevmemeli. Herkes ortak noktada buluşmalı. Ortak ne kadar alıyorsun sevgiyi o kadar vermelisin. Böyle bir durum var. Şimdi eğer bu kişi, iki versiyon söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer bu kişinin e, bir yerde uzakta bir durumsa, bakın uzakta bir kişi ise bu insan geliyor. Eğer bu insan uzakta değilse sorunlarım var diyor diye hani size bu problemlerim var çıkamıyorum işin içinden. Sorunlarım hep bu çevresiyle alakalı, kim, bazı insanların ne dediğiyle alakalı çok fazlasıyla duyarlı olduğunu söyledi. Oralardan vazgeçiyor.
Ancak şunu söyleyeceğim. Bu açılım içinde Eylül ayı diyorum arkadaşlar. Eylül ayı bu çünkü burası çok dramatik bir ilişki formatı var burada. Çok fazlasıyla sorunlar var. E, belli mücadeleler gerektiren bir ilişki. Tabii ki bu herkese yansımaz. E, buradaki enerji şu andaki beni dinleyenler olabileceği gibi e, kolektife açılım yaptığımız için kimin enerjisi daha çok, kolektif daha çok neyi düşünüyorsa bu enerji buraya yansıyor. Size de bunlar yansımış olabilir. Hani herkes için geçerli değildir ama burada daha çok böyle geliş sebepleri, geleceği zamanlar Eylül ayından bahseder. Sevgili dostlarım. Evet, bir şeylerden vazgeçecek. Ağustos ayı ve Eylül'e doğru da harekete geçecek ve Eylül'de de artık bu işi bir e, netice koymaya başlayacak diyoruz. Evet, bakalım sizin için de bir anahtar isteyelim. Bakalım bu anahtarımız ne olacak? İşaretleri fark et dedi. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut dedi. Anlaman gerekiyor. Eğer burada sıkışıp kaldıysan, bunu ne olacak böyle deyip hani gözü kapalı bir şekilde bunları eğer konuşuyorsan bu insanla yaşayacağınız sorunlar büyük olur. Ve bu süreci çok fazlasıyla bekleyemeyebilirsiniz. Yanlış hatalara neden olabilir. Biraz daha e, bu, bu şu ilişkiye biraz daha objektif olmanızı tavsiye ederim. E, eğer ben daha detaylı bir açılım istiyorum derseniz telefon numaram açıklamalar bölümünde mevcut arkadaşlar. Oradan ulaşma durumunuz var. Sizleri çok öpüyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize kocaman kocaman iyi bakın. Beğenen arkadaşlarımıza lütfen beğeniye tık yapsınlar. Yorumlar atabilirsiniz. Görüşebiliriz bu şekilde de. Öpüyorum arkadaşlar sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.